Günaydın. Burası Pescara. Ha, Pescara ne? Si. Evet, burası Pescara. İtalya'nın güney sahili. Ve bizim girdiğimiz yer şu anda özürlülerin ve halkın girdiği serbest bir plaj. Şu gördüğünüz denizdeki kayalar güney sahilince boyunca var. Sebebi de sonradan anladık. Deniz çok dalgalı olduğu için dalgaları kesmek için. Kayaları görüyorsunuz herhalde. Şimdi oraya doğru gidiyorum zaten. Burası Pescara. Pescara'nın bugün deniz burada çok güzel. Dün dalgalıydı. Dün bir kere girebildik. Ama bugün de yolculuk yapacağımız için burada insanlar denize pek girmiyorlar. Dikkat ederseniz bakın herkes yürüyüş yapıyor. Ama sahil mükemmel. Ne de olsa İtalyan sahili. Bakın görüyor, hep yürüyorlar. Hep yürüyorlar. Bizim arabamız da yolun şey tarafında, kenarda. Fazla çekim yapamıyorum. Fazla şeyimiz yok, yerimiz yok.